Merhaba arkadaşlar. Bugün hareket konusunu işledik. Bununla alakalı hareketten soru çözümü yapacağız beraber. İlk sorumuz arkadaşlar, yukarıda verilen fiziksel niceliklerden kaç tanesi vektörel bir büyüklüktür diye sormuş. Konum vektörel bir büyüklük. Aynı şekilde yer değiştirmede vektörel bir büyüklük. Hız da vektörel büyüklük. Sürat arkadaşlar skaler bir büyüklük. Hız yer değiştirme bölü zamanken sürat alınan yol bölü zaman. Yer değiştirme vektörel, alınan yol skaler olduğu için süratim skaler bir büyüklük. İvme yine vektörel bir büyüklük. bir, iki, üç, dört tanesi bunların vektörel bir büyüklük olacak arkadaşlar. Cevap D seçeneğine yerleştirilmiş. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci sorumuza. Hız ve sürat kavramları arasındaki ilişkinin benzeri aşağıda verilen nicelik çiftlerinden hangisinde vardır diye sormuş. Hız nasıl bir büyüklük arkadaşlar? Vektörel bir büyüklükken sürat nasıl bir büyüklük? Skaler bir büyüklük arkadaşlar. Zamanla ivme arkadaşlar alakaları yok. Bize neyi sormuş? Yer değiştirme, alınan yol. İkisinin birimi de ne? Aynı. Buraya baktığım zaman hızın birimi ne arkadaşlar? Metre bölü saniye. Süratin birimi ne? Metre bölü saniye. İkisinin birimi de aynı. Lakin arkadaşlar hız vektörel, sürat skaler bir büyüklük. Baktığımız zaman yer değiştirme arkadaşlar vektörel bir büyüklük ve birimi metre. Alınan yol arkadaşlar skaler bir büyüklük. Yine bunun birimi de metre. O yüzden cevap E seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Soruda diyor ki O merkezli R yarıçapı dairesel yolun A noktasından harekete başlayan bir araç şekildeki yolu izleyerek B noktasına ulaşıyor. Buna göre aracın yer değiştirmesi aşağıda verilenlerden hangisidir diye sormuş. Yer değiştirme başladığım yerle bittiğim yer arasındaki en kısa yönlü büyüklüktür arkadaşlar. A noktasından başlamışım, B noktasına gelmişim. A noktasından B noktasına geldiğim en kısa yönlü büyüklüğüm arkadaşlar çaptır. O da ne kadar arkadaşlar? R, R daha iki R olacak. Yani cevap B seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Eğer soruda, eğer soruda bize alınan yolu sorsaydı arkadaşlar A noktasından B noktasına çemberin çevresi ne kadardı? iki pi r, yarısı kadar yol almıştım. Eğer bize soruda alınan yolu sorsaydı arkadaşlar iki pi r bölü ikiden ne diyecektim? Pi r diyecektim. Ama bize neyi sormuş? Yer değiştirme. Yer değiştirme. O yüzden ne kadar arkadaşlar? Başladığım yer, bittiğim yer, daha doğrusu ilk konum, son konum arasındaki en kısa yönlü büyüklüğüm de ne kadar oldu arkadaşlar? iki R oldu. O yüzden cevabımız B seçeneğine yerleştirilmiş. Geçiyoruz arkadaşlar bir diğer soruya. Üçüncü, dördüncü sorumuza. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıfır sekiz saniye zaman aralığında aracın yer değiştirmesi ve aldığı yol ne kadardır diye sormuş. Hemen bakıyorum arkadaşlar, bir doğrumu çizdim. Konum zaman grafiğinde neler verilmiş? Bir eksi otuz verilmiş arkadaşlar. Bir sıfır verilmiş. Bir on verilmiş. Bir de arkadaşlar yirmi verilmiş. Şimdi bakıyorum en başta sıfır anında hangi konumdayım? on konumundayım. En başta buradayım. Sonra ikinci saniyede nereye geldim? yirmi konumuna geldim. Burada dört saniye beklemişim. Konumum hiç değişmemiş. Sonra altıncı saniyede sıfır konumuna gelmişim. sekizinci saniyede de eksi otuz konumuna gelmişim. Ne kadar yol aldığıma bakıyorum. ondan yirmiye on metre. Buradan ne kadar yirmiden eksi otuza toplamda ne kadar gittim? Şurası yirmi metre, burası otuz metre, elli metre burada gittim. on da burada gitmiştim. Toplam aldığım yol, alınan yol on, elli daha ne kadar arkadaşlar? altmış metre yol aldım. Yer değiştirmeyi biraz önce söylemiştik. İlk konumum ile son konumum arasındaki en kısa yön, yönlü büyüklüktü. İlk konumum burası, son konumum burası. İlk konumdan son konuma. İşte burası yer değiştirme, vektörel bir büyüklük. Unutmuyoruz arkadaşlar. ondayken eksi otuza geldim. Ne kadar yer değiştirmiş oldum? kırk metre yer değiştirmiş oldum. Alınan yolu kaç bulmuştum? altmış metre. Yer değiştirmeyi kaç bulmuştum? kırk metre. Cevapta hangisinde var? Ha, yönüm de önemli yer değiştirmede. Eksiye doğru gittiğim için ne kadar? Eksi kırk metre. Yer değiştirmem eksi kırk. Aldığım yol altmış metre olduğu için cevabımız C seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Yine bir grafik sorusu karşımızda.
Konum zaman grafiği verilen K, L, M araçlarının hızlarının büyüklükleri sırasıyla V K, V L, V M'dir. Dikkat edin, burada ne diyor? Hızlarının büyüklükleri diyor. Yani hız deseydi yön bizim için önemli miydi? Evet, ama büyüklük dediği için neye bakacağım? Sadece büyüklüğüne, yani şiddetine bakacağım arkadaşlar. Sırasıyla V K, V L ve V M'dir. Buna göre V K, V L, V M arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Konumuzda işlediğimiz üzere konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu arkadaşlar? Hızı veriyordu. O zaman eğimini alacağım. En büyük eğim hangisinde arkadaşlar? Eğim demek karşı bölü komşu demek. Yani tanjant demek. K'nın eğimi hepsinden daha büyük. Her birine alfa dersem K'nın eğimi yani V K tanjant iki alfaya eşit. L'nin eğimi V L eğimi neye eşit arkadaşlar? Tanjant alfa. M'nin eğimi yine tanjant alfa. Tanjantta açı arttıkça değer de artacağı için K'nın hızının büyüklüğü L'den ve M'den daha büyük. L ile M'nin de hızlarının büyüklükleri birbirine eşit olacak. Yani cevabımız V K büyük, V L ile V M eşit. C şıkkına yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sorumuza arkadaşlar. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K L araçlarına ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında cisimlerin hızları oranı V K bölü V L nedir? Dikkat edin arkadaşlar, üzerinde ne işareti var? Ok işareti. Yani vektörel olarak oranlarını soruyor bize. Ne demiştik biraz önce? Konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu? Hızı veriyordu arkadaşlar. Şimdi baktım, hemen doğrumu çizdim. Bir sıfır konumum var. Bir eksi yirmi konumum var. Bir de otuz konumum var. İkisi de başlangıçta hangi konumdalar? İki tane aracım var. Birisi arkadaşlar K aracı. Şu K aracım, şu da L aracım. İkisi de sıfır konumunda. K artı yöne doğru, artı otuza doğru giderken L ne tarafa gitmiş? Eksi yirmiye doğru gitmiş. O zaman bu ikisinin oranları, yönlerim ters olduğu için birine artı dersem diğer eksi olacak. O yüzden eksi olmak zorunda. O yüzden C, D ve E seçeneğimi ne yaptım arkadaşlar? Eledim. Hemen baktım. Ne kadar zamanda gitmişler arkadaşlar? Onu soruyor bana. T zamanında gitmişler. K'nın hızı V K yer değiştirme bölü zamandı. Ne kadar yer değiştirmişim? otuz. Ne kadar zamanda? T zamanda. L'ninkine bakalım arkadaşlar. V L eksiye gittiği için eksi yazdım. Ne kadar yer değiştirmişim? yirmi. Ne kadar zamanda? T. Bize V K bölü V L'yi sormuş. K'nınki otuz bölü T, L'ninki eksi yirmi bölü T. Bu da kaç çıktı arkadaşlar? Eksi üç bölü iki çıktı. Yani cevabımız A seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıfır altı saniye aralığında aracın yer değiştirmesi ve alınan yolu kaç metredir diye sormuş. Şunu bir en başta yazalım arkadaşlar. İlk grafiğimiz bizim konum zaman grafiği, sonra hız zaman grafiği, sonra ivme zaman grafiği ki karşımıza en fazla çıkan üç grafik budur arkadaşlar. Aşağı indikçe eğileceğimiz için konumun eğimi bize neyi verecek arkadaşlar? Hızı. Hızın eğimi neyi verecek arkadaşlar? İvmeyi. İvmenin altında kalan alan ise hız değişimini verecek. Hızın altında kalan alan ise arkadaşlar konum değişimini verecek. Yani yer değiştirmeyi verecek arkadaşlar. Ne grafiği vermiş bize soruda? Hız zaman grafiği vermiş. Bize alınan yol ve yer değiştirme sorduğu için hızın neyini alacağım? Alanını alacağım. Neye bakacağım? Konum yani yer değiştirmeye bakacağım arkadaşlar. Şu alanıma baktım. Bu alanım ne kadar? Zaman ekseninin üstündeki alana artı, altındaki alana eksi diyeceğim. Burada artı ve eksi arkadaşlar bize sadece yönü söyleyecek. Aslında alan eksi olmaz. Buradaki eksilik bizim arkadaşlar sadece gittiği yönü söyler. Bu alanıma on çarpı ikiden artı yirmi, bu alanıma yirmi çarpı ikiden artı kırk, bu alanıma eksi on çarpı ikiden eksi yirmi dedim. Herhangi bir yerde başladım. Burası başlangıç noktam olsun diye seçtim. Ne yaptım? Artı yön sağ taraf, eksi yön sol taraf olsun dedim. Artı yöne ne kadar gittim? bir yirmi metre gittim. Kaçıncı saniyemde buradayım? İkinci saniyemde. Sonra artı yöne doğru bir kırk metre daha yol aldım. Kaçıncı saniyemde buradayım? Dördüncü saniyemde. Sonra eksi yön, gerisin geriye döndüm. Ne kadar yol aldım? yirmi metre daha yol aldım. Altıncı saniyemde buradayım. Aldığım yola bakıyorum arkadaşlar. yirmi, kırk daha altmış, yirmi daha seksen. Toplamda ne kadar yol almış oldum? seksen metre yol almış oldum arkadaşlar. Yer değiştirmem neydi? Başladığım yerle <clears throat> bittiğim yer arası en kısa yönlü büyüklükte arkadaşlar. Veya direkt alandan da söyleyebilirim. Artı yirmi ile eksi yirmi birbirini götürür. Geriye ne kalır arkadaşlar? kırk metre kalır. Zaten burada başladığım yerden bittiğim yere çizersem delta x'im, yani yer değiştirmeme ne diyebilirim? kırk metre diyebilirim arkadaşlar. Bize yer değiştirme ve alınan yolu sormuş ki Ö S Y M'nin en sevdiği soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yer değiştirmem kırk, alınan yolum seksen. Cevap B seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçiyoruz. <coughs> Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre altı saniye sonunda okuyacağım yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Alınan yol kırk beş metredir. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Ne grafiği yine karşımda? Hız zaman grafiği. Alanı bize alınan yol dediği için yer değiştirmeyi veriyordu. on çarpı üç artı otuz metre, beş çarpı üç eksi on beş metre. Herhangi bir yerden başladım. Artı yönde sağ tarafa artı demiştim. otuz metre yol aldım. Sonra gerisin geriye döndüm. on beş metre yol aldım. Üçüncü saniyemde buradayım. Altıncı saniyemde buradayım. Toplamda ne kadar yol aldım? otuz, on beş daha kırk beş metre yol aldım. Peki ne kadar yer değiştirdim? Başladığım yerden bittiğim yere on beş metrede yer değiştirmiş oldum arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Alınan yol kırk beş metredir. Doğru. Yer değiştirmesi on beş metredir. O da doğru arkadaşlar. Ortalama hızının büyüklüğü beş bölü iki metre bölü saniyedir. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam zamanla buluyorum. Ve ortalama toplam yer değiştirme bölü toplam zamanla buluyorum arkadaşlar. Nasıl bir büyüklük yine ortalama hızım? Vektörel bir büyüklük. Ortalama hızım ne kadar yer değiştirmiştim? on beş metre. Ne kadar zaman geçmişti? altı saniye. Her tarafı üçe böldüm. beş. beş bölü iki metre bölü saniye dedim. Ortalama hızım da beş bölü iki metre bölü saniye doğru. Yani cevap E seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka sorumuza.
Aynı doğrultuda hareket eden ve başlangıçta yan yana olan, bakın bu soruda verdiği cümleler, kelimeler çok çok önemli. Soruda bize ne diyor? Başlangıçta yan yana olan diyor arkadaşlar. İki tane hareketli var. K ve L. İkisini de ne yaptım? Yan yana çizdim. K, L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre dört saniye sonra araçlar arasındaki uzaklık. Ne grafiği var yine elimde? Hız zaman. Hızın alanı neyi veriyordu bize? Yer değiştirmeyi veriyordu. K'nın altındaki alan yer değiştirmesi K'nın on çarpı dörtten ne kadar? kırk metre. L'nin yer değiştirmesi arkadaşlar yirmi. Bunu da kırmızıyla yazayım. L'nin alanı ise arkadaşlar yirmi çarpı dörtten ne kadar arkadaşlar? seksen metre. Diyor ki dört saniye sonunda aralarındaki uzaklık. Birisi seksen, birisi kırk gitti. Araya ne kadar mesafe kaldı? kırk metre kaldı arkadaşlar. Bu birinci çözümüm. Yani cevabımız A seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. İkinci çözümümüz ise L'nin gittiği alandan K'nın gittiği alanı çıkarırsam, K'nın gittiği alan burası, L'ninki tamamı. Çıkarırsam bize nereyi verir? Şu alanı verir. Tırtıkladığım alanı verir arkadaşlar. Bu alan ise buranın büyüklüğü, uzunluğu on. Buranın uzunluğu ise dört arkadaşlar. on çarpı dörtten burası ne kadardır? kırk metredir. Direktmen grafik üzerinden de gösterebilirdim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geçiyorum bir başka sorumuza. Doğrusal yollarda hareket etmekte olan K, L, M araçlarına ait hareket grafikleri şekildeki gibidir. Konum zaman grafiği, konum zaman grafiği, hız zaman grafiği. Buna göre hangi araç sabit hızla hareket ediyordur? Hemen bakalım. Konumun eğimi bize neyi veriyordu arkadaşlar? Hızı veriyordu. Bunun eğimini çizersem, eğim almayı konu anlatımında görmüştük arkadaşlar. Kalem altına koydum. Sol tarafa doğru yatık. Sol tarafa yatık olması demek eksi demek arkadaşlar. Ve avucumuzu dolduran bir şey yok. Eksi yönde sabit. Bunun eğimini hız zaman grafiğini çizer isem Hız zaman grafiğini çizersem eksi yön, eksi yön demek zaman ekseninin altında demek ve sabit bir hızla gidecek. Hızını bilmiyorum, V dedim arkadaşlar. K'nın hız zaman grafiğini çizdim. L hep aynı konumunda. Konumu hiç değişmemiş. O zaman L ne yapıyordur? Duruyordur arkadaşlar. M'ye bakıyorum. Hızım sıfırken belli bir hız değerine ulaşmış. Buna da V dedim. Sıfırdan V'ye doğru hızım artmış. O zaman bu adam ne yapıyordur? Hızlanıyor. Ya da arkadaşlar kitapta verilen bilgilerde de ne derler arkadaşlar? Hız zaman grafiğinde zaman ekseninden uzaklaşıyorsa hareketli hızlanıyordur. Zaman eksenine yaklaşıyorsa yavaşlıyordur. Bu hareketli zaman ekseninden uzaklaştığı için bu adam ne yapıyordur? Hızlanıyordur da diyebilirim. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Sabit hızla hareket ediyordur diyor. Hangi sabit hızla hareket ediyor? Yalnız K, yani cevabımız A seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Konum zaman grafiği yazmıştık. Bir kere daha hatırlayalım diye yazıyorum arkadaşlar. Konum, hız, ivme diyor. Aşağı indikçe eğileceğimiz için buna da eğimi hızı verir. Eğimi ivmeyi verir. İvmenin altında kalan alan hız değişimini, hızın altında kalan alan da yer değiştirmeyi verir dedim. Bize konum zaman grafiğini vermiş. Ne istiyor? Hızı. O zaman konumun neyini alacağım arkadaşlar? Eğimini alacağım. Hemen eğimini alıyorum arkadaşlar. Yine o bölge üç tane bölgem var. Ayrı ayrı üç bölgeyi de inceleyeceğim arkadaşlar. Kalem altına koyuyorum her zaman. Hangi koluma yatmış? Sağ. Yani artı diyorum arkadaşlar. Sol koluma yatan eksi diyeceğim. Artı demek zaman ekseninin üzerinde, eksi demek zaman ekseninin altında demek. Avucumuzu dolduran bir parabolik durum var mı? Yok. O yüzden sabit diyorum. Hemen çiziyorum arkadaşlar. Hız zaman grafiğini çiziyorum. Zaman ekseninin üstünde artı ve sabit olacak. Ne kadar? Eksi on, iki. Eğimini aldım arkadaşlar. on bölü ikiden kaç yaptı? beş yaptı arkadaşlar.
Sonra diğerine geldim. Yine iki saniyede on bölü iki beş. Hangi koluma yatmış? Hemen kalem altına koydum. Sağ koluma yatmış. Artı dedim. Avucumuzu dolduran bir şey yok. Sabit dedim. Artı yönünde sabit. Dördüncü saniyem. Daha sonra diğerine baktım arkadaşlar. Kalem altına koydum. Hangi koluma yatmış? Sol. Eksi yönde sabit dedim. Yine eğimini aldım. on bölü ikiden ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Bu da altıncı saniyem. Zaman dedim. Bu da eksi beş oldu. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Kendime bir check-in yapıyorum. Toplamda ilk konumum eksi on. Son konumum altıncı saniyedeki sıfır. Ne kadar yer değiştirmiş oldum? on. Alanını alıyorum. Artı on, artı on, eksi on. Birbirini götürdü geriye. Artı on kaldı. Demek ki doğru çözdük. Hemen grafiğimize bakalım. Hangisinde var arkadaşlar? Cevap C seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka sorumuza arkadaşlar. Doğrusal bir yoldan hareket etmekte olan araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç için okuyacağım yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Ne grafiğini vermiş bize? Yine konum zaman grafiğini vermiş. Eğimi bize neyi veriyordu arkadaşlar? Hızı veriyordu. Hemen birinci bölge, yine üç farklı bölgede grafiği inceleyeceğim arkadaşlar. Birinci bölgemde kalem altına koydum. Yine sağ kolumun üstüne doğru yatmış, artı avucumuzu dolduran bir şey yok. Sabit dedim. Hemen hız zaman grafiğinde buraya çiziyorum. Artı yönde sabit. Eğimini aldım arkadaşlar. X bölü T'ye de V demiş oldum. İkinci bölgede konumum hiç değişmemiş. Yani duruyor. O zaman ikinci bölgemde de ne dedim arkadaşlar? Hızım sıfırdır dedim. Üçüncü bölgemde ise arkadaşlar hemen getirdim. İki noktasını birleştirdim grafiğin. Yine kalem altına koydum. Sağ koluma yatmış artı. Sağ avucumu doldurmuş artan dedim bu sefer arkadaşlar. Artı yönde grafiğim artacak arkadaşlar. Şekildeki gibi bir hız zaman grafiğimiz oldu arkadaşlar. Buraya da getirdim. üç T dedim. Buraya da getirdim. üç T dedim. Hemen bakıyorum arkadaşlar. sıfır T zaman aralığında hızlanmaktadır. Hızlanmış mı, sabit hızla mı gitmiş? Sabit hızla gitmiş. Yanlış. T iki T zaman aralığında sabit hızla gitmektedir demiş. Hayır, T iki T zaman aralığında arkadaşlar ne yapmış? Durmuş arkadaşlar. Araç yön değiştirmemiştir. Sürekli arkadaşlar sıfır konumundan başlayıp artı x'e sonra artı üç x'e ya da hızın altındaki alan gittiği yönü de söyler. Sürekli artı yönde gitmiş. Doğru. Yani cevap yalnız üç C seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar.